Şayet şükrederseniz diyor Allahu Teala. Yani Allah vermiş, ne verdiyse. Değil mi? Akıl, zeka, mal, mülk, para, pul, eş, çoluk, çocuk ne verdiyse bilmiyoruz. Değil mi? Yani geri zekalı değilsin, deli değilsin. Değil mi? Allah bir şeyler vermiş. Mal, mülk, akıl, zeka, anlayış, kavrayış, insan olarak yaratmış. Bir şeyler vermiş. Bu arada eş vermiş, çocuk vermiş, şunu bunu vermiş. Ne verdiyse. Bizden istenen ne? Şükür, yani iman. Yani kulluk. Eğer biz böyle yapar isek ne olacakmış? Artacak. Şart bu bak. Le in şekertum, şayet şükrederseniz le ezidenneküm cevap. Türkçe'de de okuduk değil mi? Yani şart cevap falan vardı ya, işte şart cümlesi. Arapçada da böyledir yani. Artmasını istiyorsak ne yapacakmışız?
Şükür.
Şart ne? Şükür. Şükredersek ne olacakmış? Artacakmış. Şükür çok önemli. Biliyorsunuz bu iblis o secde olayında hatırladınız mı? O Kur'an'da yedi yerde geçen o secde olayı, cennete giriş bölümü falan vardı ya, Adem Aleyhisselam yaratılış. Orada Allahu Teala'ya ne demişti? Ya Rabbi bana insanların dirileceği güne kadar fırsat ver. Değil mi? Allahu Teala da hadi sana fırsat veriyorum. Arkasından dedi ki ben onları önden, arkadan, sağdan, soldan, bildikleri, bilmedikleri bütün yönlerden yanaşacağım. on yedinci ayetin son cümlesinde ne demişti? وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Sen onların çoğunu şükredici bulamayacaksın demişti. Gaybı bilmez iblis. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. O ne yaptı? Tahminde bulundu. Zanda bulundu. Tahminde bulundu. Maalesef insanlar da iblisin tahminini doğru çıkarmak için adeta yarış yaptı günümüze kadar. Günümüzde de öyle. Zaten Allahu Teala'dan Sebe suresinde ne diyordu? Ne buyuruyordu? Saddaka iblis zannehu. İblis onlar hakkındaki zannını doğru çıkardı. Azı hariç çoğu iblise uydu diyor. Maalesef. İnşallah biz azlardan olalım değil mi? İman eden, kulluk yapan, itaat eden, şükreden, değil mi? Allah'ın istediği gibi, değil mi? Bu, bu şükretme bilincine, şuuruna sahip olan. Oradaki şükür başta imandır. Değil mi? Şükür başta imandır.